İyi günler sevgili takipçilerim. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere biraz geç kaldım ama aşure yapacağım. Cuma'ya denk getirmek istedim Allah'ın izniyle. Öncelikle hepinizin cuması mübarek olsun diyorum. Ee, malzemelerimi hazırlayayım dedim yavaştan. Şöyle incirimiz var. Köyden getirmiştim iki üç kilo kadar. Annem ağaçlardan toplamış. Şöyle gördüğünüz gibi kendi bahçemizin incirlerinden. Hemen bir tanesini doğrayayım. Görün siz de. Bu inciri de arkadaşlar biz bu şekilde olanları suda pişiriyoruz. Haşlıyoruz suda. Ee, daha sonra iplere diziyoruz. Kışın böyle tahinle içi cevizli yiyoruz. Çok güzel oluyor. O işlemleri inşallah bir gün size göstereceğim. Şöyle incirimizi doğradık. Şöyle ben oldukça doğradım. Kuru üzümümüz var. Sarı üzüm. Bu da yine bahçeden. Kendi bahçemizden. Annem gelirken koymuş. Bu senenin bademlerinden. Şöyle bademimizi de koyalım. Bunu da sıcak suda haşlayıp kabuklarını soyacağım şimdi. Aşuremin içine atacağım. Şöyle. Kayısılarımızı da aldık. Allah'ın izniyle bugün sizlere yapacağız. Bunların hepsini ben tek tek haşlıyorum. Çünkü bazıları incirin bazen çekirdeği çok çıkıveriyor. Onun çekirdeğini falan süzüyorum. Çok içinde istemiyorum. Ee, üzümü falan da karartmaması için en son döküyorum. Biraz beyaz bir şey oluyor bizimki. Yemek oluyor, tatlı oluyor. Ee, ben çok siyahı tercih etmiyorum. Buğdayımı da akşamdan ıslattım. İki kere suyunu değiştirdim arkadaşlar buğdayın. Kaynattıktan sonra da döktüm iki kere. Böylelikle o siyah kum gibi olan simsiyah su da buğday çekmedi. Daha beyaz bir renk kıvamı aldı. Onu da size göstereceğim. Ben malzemelerimi hazırlamaya devam edeyim. Evet, devam ediyoruz malzemelerimizi hazırlamaya. Bademlerimi suda haşlamıştım. Şöyle kabuklarını soydum. Bir tane de elmam var. Elmamı da şöyle ince ince doğrayacağım. Bunu da atacağım aşuremin içine. Şöyle gördüğünüz gibi. Tatlı elma kullandım ben. Olmayan eşki de kullanabilir. Zaten oldukça şeker koyacağımız için onu da bastırır. Şurada da fındığımız var.
Sağ olsun Karadeniz'de arkadaşım getirmişti kendi bahçelerinden. Hepsi bahçe ürünü arkadaşlar. Hepsi organik. Fındığımız çiğdi. Biz onu kırdık. Kavurdum tavada. Şimdi kabuklarını ayıracağım onların. Şöyle do- dolapta nohudumuz vardı. Onu da çıkardık sıcak suda. Burada karanfilimiz var. Birazdan zaten malzemelerimin hepsini göstereceğim size. Bunları doğrayayım. Evet, fındıklarımı şöyle elimle yapıyorum. Kavurduğum için hemen kabukları da kolaylıkla çıktı. Şöyle siyah kabuklarından ayırıyorum. Bunları da aşuremin içerisine atacağım arkadaşlar. Daha sonra da fıstıklarımızı kıracağım. Evet değerli arkadaşlar, bütün malzemelerimi hazırladım ben. Sadece şimdilik elmamı döktüm. Bir tane de şeker vanilyam var. Onu döküyorum. Güzelce ne zaten kaynıyor. Buğdayımı şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi bembeyaz. Akşamdan ben iki kez yıkadım. İki kere de kaynatıp siyah suyunu dökünce böyle bir görüntü var. Maşallah maşallah. Allah'ım bereketini ver ya Rabbim. Öncelikle arkadaşlar ben nohudumu koyayım. Malzemelerimi ekleyeceğim. Bunların hepsi zaten piştiği için hemen bir on dakika kaynatacağım. Yeterli olacak. Şöyle susam koyacağım biraz. Burada da çörek otuyla bir çay kaşığının ucunda tuz var. Onu atıyorum. Şurada da karanfilim var. Karanfil atıyorum. Ee, bir tane portakal suyu ve limon kabuğu rendesi var. Onu da içine döküyorum. Şöyle kararmayacak malzemelerimi, bademimi de koyuyorum. Kayısımı da ilave ediyorum. Şöyle. Arkadaşlar aşurede birçok şeyde öyle ama bunda e, kesinlikle soğuk su ilave etmeyin. Sıcak su ilave edin. Ben gidişata göre sıcak su ilave edebilirim. İlerideki o koyuluğuna göre bir beş dakika sonra belirleyeceğim onu. Daha sonra şöyle bir bardak süt ilave ediyorum. Fındığımı da koyacağım. Fıstığımı da koyacağım. Bu siyahlıklar arkadaşlar sizi yanıltmasın. Fındığımı kavurdum. Bir de doğal fındık olduğu için öyle bazılarının kabuğu çok çıkmadı. Ondan dolayı. En son incir kaldı.
Üzümüm kaldı. Kuru fasulyem vardı. O da dondurucudaydı. Fazla erimesini istemiyorum. Zaten dondurucudan çıkınca biraz eriyor. Bunları bir beş dakika kaynatacağım. Daha sonra şekerimizi ilave edelim. Ardından da diğer malzemelerimizi koyalım. Evet, kaynadı. Şöyle bir kilo kadar şeker koydum. Ben bir bakacağım tadına. Ona göre biraz daha ekleyeceğim. Çok şekerli tercih etmiyorum. Bu tamamen tercih meselesi. Ee, buğdayım da arkadaşlar bir kilo değildi. yedi yüz elli gram falandı. Bu yıl pandemiden dolayı çok yapmıyoruz. Normalde her yıl iki kilo buğdaydan yapıyordum. Eşim iş yerine götürüyordu. Mahalleye dağıtıyorduk. Hani oldukça bol yapıyorduk ama dediğim gibi bu yıl belki de birçok insan geleni kabul etmeyecek. Ben sadece apartmanıma vereceğim. O da evden bir yere çıkmadığımız için, hani bizi bildikleri için, herkes evinde durduğu için bu süreçte öyle birbirimize bir şey alıp veriyoruz. Onun dışında çok korkuyoruz açıkçası. Evet, aşuremiz oldu. Arkadaşlar ben bir kilo şeker eklemiştim ama biraz az geldi. Bir yarım kilo daha koydum. Onu da söyleyeyim. Tarçınımı attım. Toz tarçın attım. Şöyle pişirdiğim üzümümü döküyorum. Bunları en son ilave ediyorum. Çünkü bunları ekleyince biraz kararıyor. O yüzden sona bıraktım. Şöyle gördüğünüz gibi.
Çok güzel kokuyor.
Evet, tarçın girince çok şahane koktu Azra. Karıştıra karıştıra. Ay, gerçekten muhteşem koktu. Arkadaşlar bence herkes aşureyi yapsın diye tavsiye ediyorum. Ben çok inanıyorum aşurenin gücüne. Allah gerçekten betini bereketini veriyor. Evimizden hiçbir şey eksik olmuyor. Allah'ıma binlerce şükür. Yani kim ne bulabilirse yapsın. Herkes fındık fıstık ya da badem koymak zorunda değil. Evinde ne olursa yapabilir bunu. Şöyle karıştıralım. Şimdi biz bunları kaselere koyacağız. Allah'ın izniyle komşularımıza dağıtacağız. beş dakika kaynatacağım bu şeyleri koyduktan sonra. Lezzetleri birbirine geçsin. Şöyle gördüğünüz gibi içi bol, güzelcene aşuremiz. Bu sene sadece iki tane komşu verdi. Yapan olmadı. İnsanlar dediğim gibi az önce korkuyorlar.
Olsun ama yine de evimizde bir tencerede olsa kaynadı. Şöyle bakar mısınız? Muhteşem gözüküyor. Şöyle bir kase alalım hemen bir tane.
Mis gibi ya.
Evet, dolduralım hemen. Oh. Çok doldurduk Azra'cığım. Bir dakika hemen alayım birazını. Bunu bir süsleyelim. Bu arada karıştırıyorum durmadan. Bir tık daha kısık ateşte kaynasın. Ben kasemi süsleyeyim. Evet, gördüğünüz gibi fındık koyduk etrafına. Hindistan cevizi koyduk.
Süsledik burada.
Şöyle biraz da siyah haşhaşımız vardı. Ondan koyduk. Diğerinin içine de servis esnasında komşulara verirken yapacağız.
Ama çok güzel gözüktü.
Evet, kameramızdan çok net gözükmüyor arkadaşlar ama artık kusurlarımızı affedin. Çok profesyonel bir telefonumuz yok.
Evet, aslında çok canlı gözüküyor.
Yine de çok şükür. Evet. Şöyle bakın. Nasıl da güzel kaynıyor. Fokur fokur. Bunun üstüne şimdi isteyen ceviz falan da koyabilir. Ben kararır diye tercih etmedim. Ama dağıtırken üzerine koymayı düşünüyorum. Şehriye, pirinç, bu tarz bulgur da koyuyoruz. Ama ben koymadım arkadaşlar. Çünkü yeterliydi şeyim, dövmem. Buğdayım yeterli olduğu için tercih etmedim. Arkadaşlar, daha çok yeniyim aranızda. O yüzden videolarımı lütfen izlerseniz çok sevinirim. İlk paylaştığım videolarımı kanalımı ziyaret ederek, kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Lütfen kalıcı olalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'ım tekrarına nasip eder inşallah aşure ayımızın. Size hayırlı günler diliyorum.